Kökenleri yine mesafeli gibi bir ek almıştır. Aldığı ek daha belirgindir. Yapısını ve şeklini oldukça değiştirmiştir. Gelsin görelim efendim. Gelsin görelim. Görevini yapmak için yasa dışı yoldan para alan kişi.
Rüşvetçi.
Rüşvetçi 800 puan değerinde. Haydi gelsin bir diğeri efendim. Çok garip bir soru. Yani tanımlama da garip, cevap da garip. Üzerinize afiyet. Şöyle bir bakın isterseniz. Şey kadar, atta kadar komik değil ama. Pülverizatör ve sprey kelimelerinin Türkçe kökenli karşılığı. Spreye Türkçe bir karşılık bulun deseler ne derdiniz?
Spreye. Püskürtücü gibi bir şey derdim ama.
Çok güzel. 9 harfli yapın, püskürtücü 10 harfli.
Püskürtür.
Püskürtür. Püskür.
Püskürteç gibi.